Biz vakaları genel olarak aslında sayıların bu iniş son dönemlerde vakalarda ciddi bir azalma var. Biz de bunu özellikle sahada görmekteyiz. Günlük bize 1500'e yakın poliklinik başvurusu varken şu anda 500'e kadar, yani 3'te 1 oranına kadar düşürdük sayıyı şu anda. Tabii ki bu kapanmanın etkilerinin yanı sıra özellikle aşılanmanın da çok büyük etkisini görüyoruz. Ancak tabii aşı olup yine pozitif olanlar oluyor. Ama halkımız buna özellikle inansın. Aşı olup pozitif olanlar genellikle hastalığı çok hafif belirtilerle atlatıyor ve hastaneye yatma ihtiyacı genelde duyulmuyor. Tabii ki aşı çok önemliydi. Özellikle Sağlık Bakanlığı bu konuda güzel bir içimize su serpen, yüreklerimize ferahlatan bir açıklama yaptı ve 240 milyon doz aşı anlaşmasının imzalandığını belirtti. Planlamalar bu yönde. Dolayısıyla bize aşı her zaman ihtiyaç olacak. Hem bu yerli aşı teknolojileriyle birlikte. Ancak özellikle Ağustos ayına kadar 18 yaş üzeri vatandaşlarımızı aşılayabilirsek biz artık şunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Eylül ayında ben şunu söylemiş olacağım ve bu sözümün de arkasındayım. Biz artık koronavirüsün dünya savaşını kazanmışız diyebiliriz. Ama aşılanmayı düzgün bir şekilde yapabilirsek tabii ki. Çünkü tekrar bir dördüncü pik, ekstra bir vaka artışlarını bu saatten sonra çok beklemiyoruz. Aşılama eğer düzgün bir şekilde giderse biz artık koronavirüs dünya savaşını kazanıp Eylül ayında çocuklarımız okula, biz de işlerimize ve sosyal hayatımıza normal bir şekilde döneceğiz. Çok böyle umutsuz, içimizi karartan bir bakış açısına girmeyelim. Evet, dünya genelinde bazı ülkeler şu anda sıkıntı çekiyor. Özellikle Hindistan'da çeşitli mutasyonlar ortaya çıkıyor ve yayılma ve öldürücülük oranı biraz yüksek gibi. Çünkü vakalar görüldükçe mutlaka mutasyon oranı da o bölgede artacaktır. Ölüm oranları daha çok artacaktır tabii ki. Ama hem o ülkenin kısıtlamalarına, kurallara uyup uymamasıyla işte hem de aşılanma, üçüncü bir faktör de sağlık altyapısı o ülkenin belirleyicisi oluyor. Dolayısıyla biz ülke olarak birçok dalgalanma ve pikler yaşadık. Ama şu ana kadar çok ciddi bir yıkıntı ve sağlık sistemimize çöküntü olmadı. Ve bu süreçten sonra da bu aşılanma politikası eğer belirtildiği gibi gerçekleşebilirse, özellikle okulda öğretmenler, aktif çalışanlar, üreten kesim, 18 yaşının üzeri tüm kesimi biz aşılayabilirsek Eylül ayında çok ciddi bir şekilde artık koronavirüs gündemimizde olmayacak. Ki bazen bu aşılardan yaptırdıktan sonra da bazı belirtiler karışabiliyor. Kişi bunu aşı belirtilerine yormasın. Genelde bizim aşı yan etkilerimiz 2 gün veya 3 gün sürebilir. Daha da uzuyorsa ve saydığım belirtiler belirgin bir hale geliyorsa mutlaka test yaptırsın.
Virüsü almıştır. Aşı da ona henüz şu anda koruyucu seviyede değildir. Şimdi ben koronavirüs aşısı yaptırdım. Bu Sinovac'da olabilir, BioNTech'te olabilir veya Sputnik V'de olabilir. Hepsi bizim için şu anda mevcut aşılarımız. Aşı yaptırdım ben. Aşı yaptırdıktan sonra o gece akşamında hafif bir kol ağrısı, baş ağrısı, halsizlik, özellikle BioNTech aşısından sonra biraz daha yoğun kas eklem ağrıları, bulantı, halsizlik biraz fazla olmakta. Bu bazı kişilerde genelde ilk dozda, bazılarında genel olarak da ikinci dozdan sonra biraz daha ağır belirtiler olabilir. Özellikle BioNTech aşısında mRNA aşısı olduğu için vücudun daha fazla bir antikor yanıtı oluşturma çabasıyla ne yazık ki biraz yan etkiler fazla görülüyor. Dolayısıyla kişi evet bu yan etkileri bilsin ama bunun dışında özellikle 38 derecenin üzerinde bir ateş, şiddetli bir boğaz ağrısı, öksürük, baş ağrısı geçmiyorsa ve koku tat kaybı geliştiyse, ishal geliştiyse, eklem ağrıları 2 güne rağmen geçmemişse bu kişi koronavirüs de kapmış olabilir. Çünkü bu kişiler aşı yaptırmak için sağlık ocaklarına gidiyorlar veya sağlık kuruluşlarına gidiyorlar. Tabii ki yoğun bir ortama giriyorlar. Dolayısıyla burada da virüsü kapmış olabilirler veya iş ortamından kapmış olabilirler. Onun için aşının yan etkilerini iyi irdelemek lazım. Her aşı yan etkisi tabii ki virüs olmayabilir ama iyi sorgulamak lazım. Ne yazık ki bizim sahada gördüğümüz belirtiler aşı yaptırdıktan 3-5 gün sonra koronavirüs belirtileri gösterip testi pozitif çıkan vatandaşlarımız mevcut. Dolayısıyla kendi şikayetlerini iyi gözlemlemeleri gerekiyor.
Yani o kişiler aslında pozitif, yani korona da olabilirler.
Evet, ama şunun altını özellikle çizeyim. Hiçbir şekilde bu aşılar canlı aşı olmadığı için bu aşıya bağlı koronavirüs kapma, hasta olma ihtimali yok. Ben aşı yaptırdım, koronavirüs mü oldum diye asla düşünmesinler. BioNTech aşısında biraz daha fazla yan etki görülüyor. İnaktif aşılarda daha az olur. Ama kişi 2 gün üzerinde eğer şikayetleri giderek artıyor ise, ateş, halsizlik, eklem ağrıları daha belirgin oluyorsa, koku tat kaybı ekleniyorsa, eğer sırt ağrısı, göğüs ağrısı, ishal de bu tablolara ekleniyorsa herhangi birisi, o zaman koronavirüs yönlerine mutlaka PCR testi yaptırması gerekiyor.